Bazı kitapların son sayfaları bir arkadaşı kaybetmek gibi mesela. Kitaplar hiç acıtmamışlardır. Elimde olsaydı her karış toprağa buğday eker gibi kitap ekerdim.
Kitapsız büyüyen çocuk susuz ağaca benzer.
Tek dostum kitaplarım, tek düşmanım cahil dostlarımdır. Bilimde en yeni, edebiyatta en eski kitapları oku.
Kitaplar da dostlar gibi az fakat iyi seçilmiş olmalıdır.
İyi bir kitap iyi bir arkadaştır. İnsanların aynası kitaplardır. Kitap ruhun ilacıdır. Kitapsız yaşamak kör, sağır, dilsiz yaşamaktır.
Bir insanın değeri okuduğu kitapların değeriyle ölçülür.
Gençlerini kitapla beslemeyen milletlerin sonu acıdır. Ve en önemlisi kitaplar hiç bitmiyor. Allah'ım bana kitap dolu bir ev ve çiçek dolu bir bahçe ver. Hiç solmayacaktır güllerdir. Ümitle açılıp kazançla kapanan bir kitap iyi bir kitaptır. İnsanlar ölür, kitaplar ölmez. Kitaplar uygarlığa yol gösteren ışıklardır.
Öne geçmek için sıra bizdedir. Biz çözüm.